Antalya'nın Aksu ilçesine bağlı Yamansız mevkiinde gece saatlerinde bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Sazlık bir alandan bahsediyoruz. Ara ara sönüp rüzgarın şiddetiyle tekrar alevlenen yangına müdahale sürüyor. Şimdi telefon attığımızda Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar var. Yangından görüntüleri de izliyorsunuz. Alparslan Çınar, nedir durum? Yangın niye başladı? Nasıl başladı? Herhangi bir yeri, yerleşim alanlarını tehdit ediyor mu? Söndürme çalışmaları nasıl gidiyor? Bütün bilgileri senden alalım lütfen.
Deniz Bayramoğlu, belirtmiş olduğun gibi yangın aslında dün gece başladı ve şiddetli bir rüzgar var. Ara ara sönüp tekrar alevleniyor. Oldukça da büyük bir yangın alanı tehdit ettiğini söyleyebiliriz. Antalya'nın Aksu ilçesine bağlı Yamansazı mevkii burası. Burası ot çalı ve sazlık bir alan. Hemen çok yakınında, bir 20-30 metre kadar yakınında naylon seralar, cam seralar ve bazı vatandaşların tek katlı da olsa ikametleri bulunuyor. Şu anda ben yaklaşık 15 kadarını görebiliyorum. Bir ikametin çatısındayız. Biz de yangına çok yakın bir mesafedeyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı çok sayıda itfaiye ekibi yangınla mücadele ediyor. Neden müdahale edemiyorlar kısa sürede, onu da belirteyim. Bu sazlık alana hiçbir kara taşıtının girmesinin imkanı yok. Yol yok. Yangının da nereden ne tarafa doğru döneceğini bilemedikleri için oldukça temkinli yaklaşıyorlar yangına. Hortumlar vesilesiyle yangına müdahale etmeye çalışıyorlar. Tam söndü denildiği anda rüzgar yönünü çevirince başka bir yerden tekrardan alevleniyor. Oldukça da zor müdahale ediliyor bu nedenden dolayı. Vatandaşlar da ikametlerine sirayet etmemesi için onlar da var gücüyle yangın söndürme çalışmalarına katılıyorlar diyebiliriz. Ancak ne kadar alanın zarar gördüğünü, yangının ne kadar alanı etkilediğini ne yazık ki şu anda tespit edebilmiş değil itfaiye ekipleri. Sadece tüm enerjilerini söndürme çalışmalarına harcıyorlar. Şu anda tespit edilebilmiş bir ikamet ya da sera zarar gördüğünü söyleyemeyiz ama ciddi derecede yaklaştı. Biz de şu anda buradan ayrılmak durumundayız. Oldukça da yaklaştı alevlerin bize.
Çok, çok geçmiş olsun. Sizi tutmayalım Alparslan Çınar. Hemen oradan ayrılın. Daha sonra konuşuruz. Ayrıntıları almaya çalışırız. Antalya'da devam ediyor sevgili seyirciler. Sazlık alanda yangın yerleşim yerlerini de tehdit ediyor ve bataklık bir alan olduğu için kara taşıtları giremiyor. Dolayısıyla dışarıdan, uzak noktalardan su püskürtülerek söndürülmeye çalışılıyor ama yoğun bir alev görüyoruz. Rüzgar sık sık yön değiştirdiği için söndürme çalışmalarını da akamete uğratıyor. Takip ediyoruz, gelişmeleri sizlere aktaracağız. Görüntüler bir hayli çarpıcı ve İstanbullular aman dikkat, birkaç dakika önce.